Popüler meme coin Shiba Inu artık Coinbase piyasalarında. Popüler meme coin Shiba Inu artık Amerika'nın en büyük kripto para borsasında işlem görmeye hazır. SHIB, Coinbase borsasında işlem görmeye başladı ve fiyatı sert yükseldi. ABD'nin en büyük Bitcoin borsası olan Coinbase, Shiba Inu'nun artık platformunda ticarete hazır olduğunu duyurdu. Shiba Inu'nun başlangıçta 17 Haziran tarihinde Chiliz, CHZ ve Keep Network, Keep ile birlikte borsanın profesyonel kolu olan Coinbase Pro'ya eklenmesi gerekiyordu. Ancak bazı teknik sorunlar nedeniyle listeleme süresiz olarak ertelendi. Meme coin nihayet 9 Eylül'de Coinbase Pro'da işleme açıldı. Merakla beklenen listeleme, %30'luk bir fiyat artışıyla sonuçlandı. Dogecoin çılgınlığının peşinden koşan Shiba Inu, Mayıs ayında bir gecede başarı hikayesi olarak ortaya çıktı ve bazı sahiplerini multimilyonerlere dönüştürdü. Kripto para birimi, maksimum bir kentilyon token arzına sahip olmasıyla dikkat çekiyor. Coinbase, kripto parayı listelediğini şu sözlerle duyurdu. Bugünden itibaren Shiba Inu, SHIB, Coinbase.com'da ve Coinbase Android ve iOS uygulamalarında mevcuttur. Coinbase müşterileri, burada her varlık sayfasında belirtilen belirli istisnalar dışında, artık Coinbase'in desteklediği çoğu bölgede SHIB ticareti yapabilir, gönderebilir, alabilir veya depolayabilir. Bu varlıklar için alım-satım da Coinbase Pro'da desteklenmektedir. SHIB, Coinbase etkisiyle %14'lük bir artış gerçekleştirdi. SHIB geliştiricileri tarafından toplam arzın yarısının hediye edildiği Ethereum kurucu ortağı Vitalik Buterin, 50 trilyon tokeni hayır kurumlarına bağışladıktan kısa bir süre sonra Mayıs ayında 410 trilyon SHIB tokeni yaktı. SHIB şu anda tüm zamanların en yüksek seviyesinden %80 bir düşüşle işlem görüyor ve son listelemelere nispeten mütevazı bir fiyat artışı ile karşılık veriyor. SHIB, Coinbase etkisiyle %14'lük bir artış gerçekleştirdi. Yazım sırasında kripto paradaki artış devam ediyor.